Evet, merhaba gençler. Bu dersimizin konusu periyodik özelliklerden atom çapı ve iyonlaşma enerjisi olacak. Atom çapı nedir? Periyodik cetveldeki değişimi nasıldır? Önce bununla başlayalım. Atom çekirdeğinden en dış katmandaki elektrona olan uzaklığa atomik yarıçap denir. Atomik yarıçap, iyonik yarıçap, kovalent yarıçap ve Van der Waals yarıçapı olmak üzere 3 grupta incelenir. İyonik yarıçap, iyonik bileşiklerde her bir iyonun yarıçapıdır. Farklı atomlardan oluştuğu için her bir iyonun yarıçapı kendine has hesaplanır. Kovalent yarıçap, kovalent bileşiklerde tekli bağda iki ametal atomunun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısıdır. Eş atomlardan oluştuğu için çekirdekler arasındaki uzaklığın yarısı bir atomun yarıçapına karşılık gelmektedir. Van der Waals yarıçapı, apolar moleküller ve soy gazların katı hale geçerken birbirine bağlı olmayan iki atomun çekirdekleri arasında hesaplanmış yarıçaptır. Van der Waals yarıçapının özelliği merkezden dışa doğru ölçülmesidir. Yani kovalent yarıçap merkezden içe doğru ölçülürken Van der Waals yarıçapı merkezden dışa doğru ölçülmektedir. Yani şurası Van der Waals yarıçapı olarak ifade edilebilir. Buraya R1, buraya R2 dersek R2 Van der Waals, R1 kovalent yarıçapı olarak ifade edilebilir. Periyodik cetvelde periyot arttıkça atom çapı artar. Yani periyodik cetvelde aşağı doğru inildikçe atomun çapı artar. Periyodik cetvelde aynı yatay sırada soldan sağa doğru giderken atomun çapı azalır. Soldan sağa doğru aynı katmanda bulunan elementlerin son katmanındaki elektron sayısı arttıkça atomun yarıçapı azalır. Tabii ki yine burada istisnalar olmak şartıyla bazı durumlar söz konusu olabilir. Elektron alışverişi ile taneciklerin çapları değişir. Yani elektron alan taneciklerin çapı büyür, elektron veren taneciklerin çapı küçülür. İzoelektronik taneciklerde çekirdek yükü büyük olan taneciğin çapı küçüktür. Verdiğimiz örnekte oksijen, neon ve magnezyum tanecikleri var. Gördüğünüz gibi oksijenin eksi yüklü taneciğinin 10 elektronu vardır.
Neon zaten nötr olduğu için 10 elektronu. Magnezyumda çok özür dilerim, burasının 2 olması gerekir. Magnezyumun da 10 elektronu var. Sevgili arkadaşlar, izoelektronik taneciklerde çekirdek yükü büyük olanın çapı küçüktür diye ifade etmişiz. Gördüğünüz gibi çekirdek yükü büyük olanın çapı küçüktür. Nedenine gelecek olursak, sevgili arkadaşlar, oksijende 8 proton 10 elektronu çekmektedir. Neon taneciğinde 10 proton 10 elektronu çekmektedir. Magnezyum taneciğinde ise 12 proton 10 elektronu çekmektedir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bakınız burada çok önemli bir detaya da değinmek istiyorum. Çekirdeğin çekim kuvveti elektron alışverişiyle değişmez. Çekirdeğin çekim kuvveti elektron alışverişiyle değişmez. Çünkü çekirdek yükü değişmez. Elektron alışverişiyle değişen şey elektron başına düşen çekim kuvvetidir. Yani örneğin sevgili arkadaşlar, magnezyum nötr iken 12 proton 12 elektronu çekiyordu. Ama 2 elektronu verince 12 proton 10 elektronu çekiyor. Yani elektron başına düşen çekim kuvveti artıyor. Ama çekirdeğin çekim kuvveti değişmiyor. Bu çok önemli bir noktadır. Gelelim biz konumuza. Yani izoelektronik taneciklerde çekirdek yükü büyük olan taneciğin neden çapı küçüktür? Gördüğünüz gibi 8 proton 10 elektronu iyi çekemez. 12 proton 10 elektronu çok iyi çeker. O yüzden izoelektronik taneciklerde proton sayısı büyük olanın çapı küçüktür. Taneciklerde karşılaştırma yapılırken atom çaplarında eşitlik söz konusu değildir. Herhangi bir taneciğin herhangi bir şekilde başka bir atomun çapına eşit olması söz konusu olmaz. Atom çapı, atom hacmi, atom yarıçapı birbiriyle doğru orantılı kullanılan ifadelerdir. Gelelim iyonlaşma enerjisine. İyonlaşma enerjisi gaz halindeki atomdan bir elektron koparmak için gereken enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Birinci iyonlaşma enerjisi dememizin nedeni sevgili arkadaşlar, atomdan yani nötr bir tanecikten koparmamızdır. Şimdi bununla ilgili verilen tepkimeleri inceleyelim. Ama öncelikle şuradaki bilgiyi de hatırlatalım. Her taneciğin elektron sayısı kadar iyonlaşma enerjisi vardır.
Örneğin neonun 10 iyonlaşma enerjisi vardır, argonun 18 iyonlaşma enerjisi vardır gibi. Evet, tanecikleri inceleyelim. X atomu gaz halinde enerji verilerek bir elektronu koparılmış. Bu enerjiye birinci iyonlaşma enerjisi denir. Ve bir elektronu koparılmış bu tanecikten yine enerji verilerek bir elektron daha koparılıyor. İkinci elektronu koparıldığı için buna ikinci iyonlaşma enerjisi denir. İki elektronu koparılmış tanecikten yine enerji verilerek bir elektron daha koparılıyor. İki elektronu koparılmış ve üçüncüsü koparıldığı için bu iyonlaşma enerjisine üçüncü iyonlaşma enerjisi denir. Ve böyle devam eder. Sevgili arkadaşlar, bir tanecikten bir elektron koparıldığında bir sonraki elektronu koparmak her zaman daha zor olacaktır. Yani atom koparmak giderek zorlaşacaktır. O yüzden üçüncü iyonlaşma enerjisi büyüktür ikinci iyonlaşma enerjisinden, o da büyüktür birinci iyonlaşma enerjisinden. Bu şekilde devam eder. Peki şuradaki uyarıya ve hatırlatmaya gelelim. Bakınız, burada verilen denklemde X atomuna enerji verilerek 2 elektron koparılıyor. Buradaki enerjiyi yorumlayalım. Sevgili arkadaşlar, bu enerji kesinlikle ikinci iyonlaşma enerjisi değildir. Buradaki enerji birinci iyonlaşma enerjisi ile ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamıdır. Yani buradaki enerji iki elektronun aynı anda koparılmasını gösterse de teker teker koparıldığını düşünülürse birinci ve ikinci iyonlaşma enerjisinin toplamını ifade etmektedir. Periyodik cetvelde iyonlaşma enerjisinin yönü nasıl değişir? Sevgili arkadaşlar, yukarıdan aşağıya inildikçe atomun çapı büyüdüğü için iyonlaşma enerjisi azalır. Çünkü sevgili arkadaşlar, küçük bir tanecikle büyük bir tanecik arasında elektron koparmanın değişimi nasıl olur? Şimdi burada küçük bir taneciğimiz var, burada büyük bir taneciğimiz var ve burada elektronları var. Atom hacmi küçük olan tanecikler elektronlarını iyi çektiklerinden zor koparılır. Atom çapı büyüdükçe son katmandaki elektronları çok iyi çekilmediği için daha kolay koparılır. O yüzden çap büyüdükçe iyonlaşma enerjisi azalır. Aynı periyotta soldan sağa gidildikçe atom çapı Küçülüyordu. Atom çapı küçüldüğü için elektron koparmak zorlaşacak. Yani iyonlaşma enerjisi artacak. Ama burada arkadaşlar genellikle demeyi unutmuyoruz. Çünkü sevgili arkadaşlar küresel simetri diye bir kavram görmüştük. Biliyorsunuz küresel simetri taneciklere kararlılık kazandırır. Ve bu kararlılık onların elektronlarını daha zor vermesine neden olur. İşte tam da bu yüzden periyodik cetvelde birinci iyonlaşma enerjisine bakılırken 2A ile 3A'nın, 5A ile 6A'nın yer değiştiğini sakın unutmayalım. Çünkü 2A grubu S2 orbitali ile bittiği için küresel simetrik, 5A grubu da P3 orbitali ile bittiği için küresel simetriktir. Ve bu da kendilerinden bir sonra gelen tanecikten daha zor elektronlarını vermesine neden olur. Bu arkadaşlar özellik pek çok soruda bizim yanlış yapmamıza neden olmaktadır. O yüzden burada çok dikkatli ve hassas olmak zorundayız. Verilen bu sıra birinci iyonlaşma enerjisi sırasıdır. İkinci iyonlaşma enerjisine bakarken durum değişir. Çünkü bir A grubunda bulunan bir tanecik bir elektronunu verdiğinde artık hem elektronunu vermiş hem de soygaza benzeyen bir taneciktir. Örneğin sevgili arkadaşlar sodyum. Sodyumun 11 protonu 11 elektronu vardır. Ve sevgili arkadaşlar 8A grubundan neonu alalım elimize. 10 ve 11. Bu iki taneciklerden neon ikinci periyotta, sodyum ise üçüncü periyottadır. Dolayısıyla birinci iyonlaşma enerjisini karşılaştırırken sodyum zaten elektronunu vermeye meraklı biri olarak düşünürsek sodyumun birinci iyonlaşma enerjisi neonun birinci iyonlaşma enerjisinden küçüktür. Birinci iyonlaşma enerjisi. Pekala. Sodyum şimdi bir elektronunu versin. Yani sodyum artı olsun. Bir elektronunu verdi. Artık 10 elektronu var. Ve yine onu neonla karşılaştıracak olursak. Sevgili arkadaşlar, artık bunların hangisinden daha kolay elektron koparırız diye bakarsak, sodyumun ikinci iyonlaşma enerjisidir söz konusu olan ve artık hem neona bir soygaza benziyor hem de bir elektron vermiş olmasından dolayı çok zor elektron koparılacak. Dolayısıyla 1A grubu ikinci iyonlaşma enerjisinde 8A'nın başına geçecektir. Tabii ki bu tür yorumları yapmak soru içerisinde bazen zor olabiliyor. O yüzden sevgili arkadaşlar ben size şurada bütün iyonlaşma enerjileri için kullanılacak sırayı göstermek istiyorum. Elektron dağılımına göre bütün iyonlaşma enerjilerinin sırası şu şekildedir. Çünkü bakınız burada sodyum bir elektronunu verince neyle bitecek? P6 ile bitecek. Yani P6 ile bitenler her zaman iyonlaşma enerjileri en büyük olan tanecikler olacaktır. Ve grafiğe inceleyelim arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi ile ilgili verilen bu grafikte gördüğünüz gibi birinci periyot tanecikleri, ikinci periyot tanecikleri ve üçüncü periyot taneciklerini görüyorsunuz. Birinci periyotta zaten hidrojen ve helyum var. İkinci periyotta gelecek olursak buradaki berilyum ve azotun 2A ve 3A, 5A ve 6A değişimini görmektesiniz. Yani eğer bu değişim olmasaydı şu şekilde gitmesi gereken grafik 2A'nın 3A'nın önüne geçmesi ve 5A'nın 6A'nın önüne geçmesiyle bu çıkıntıları oluşturmaktadır. Buna çok dikkat etmeliyiz. Ve neondan sonra periyot büyüdüğü için yine iyonlaşma enerjisi aşağıya düşerek tekrar orada yükselmeye başlıyor. Bir elementin iyonlaşma enerjileri periyodik cetvelde grubun bulunmasını sağlar. Nasıl ki? Sevgili arkadaşlar, daha önce biz grup bulurken tabii ki burada sevgili arkadaşlar baş grup elementlerinden yani A grubu elementlerinden bahsediyoruz. Grup bulurken son katmandaki elektron sayısı demiştik hatırlarsanız. Elektron sayısı baş grup elementleri için. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Örneğin sevgili arkadaşlar, alüminyum 13 katman dizilimini yapacak olursam burada 2 elektronu var. Şurada 8 elektronu var ve burada da 3 tane elektronu var. Şimdi sevgili arkadaşlar bu elektronları tek tek koparalım. Şimdi birinci elektronunu koparmak için birinci iyonlaşma enerjisi uyguladım ve bir elektronunu kopardım. Sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci elektron daha zor kopacaktı ve ikinci iyonlaşma enerjisini uyguladım. İkinci iyonlaşma enerjisiyle de ikinci elektronunu kopardım. Ve devam ediyorum. Üçüncü iyonlaşma enerjisini vererek üçüncü elektronu da kopardım. Şimdi sevgili arkadaşlar biliyorsunuz ki üçüncü iyonlaşma enerjisi 2'den büyüktür.
O da birinci iyonlaşma enerjisinden büyüktür. Ve bu enerjilerin arasında 1,5-2 katlık farklar vardır. 1,5-2 katlık farklar. Şimdi sevgili arkadaşlar, üçüncü katmandaki elektronlar bitti. Şurayı bitirdik. Yani bir alt katmana geçtik. Artık çekirdeğe daha yakınız. Daha zor çekiliyor elektronlar. Yani benim şuradaki bir dördüncü elektronu koparmam için vereceğim dördüncü iyonlaşma enerjisi artık üçüncü iyonlaşma enerjisinden 1,5-2 kat değil, çok çok daha büyük olması gerekir sevgili arkadaşlar. Üçüncü iyonlaşma enerjisinden artık çok daha büyüktür. Yani biz iyonlaşma enerjileri arasında değişen kata bakarak son katmandaki elektron sayısını bulabiliriz. Şimdi buradaki örnekle bunu pekiştirelim. Sevgili arkadaşlar, X, Y, Z taneciklerinin ilk 4 iyonlaşma enerjileri bize verilmiş. Şimdi X taneciğine bakalım. Birinci iyonlaşma enerjisi 110. İkinci iyonlaşma enerjisi 1210. Üçüncü iyonlaşma enerjisi 1350. Dördüncü iyonlaşma enerjisi 1840. Gördüğünüz gibi birinci elektronu kopardıktan sonra 10 kattan fazla bir artış olmuş. Demek ki bunun son katmanında bir elektron varmış. Öyleyse X 1A grubundadır. Y taneciğine bakacak olursam, birinci iyonlaşma enerjisi 175, ikinci iyonlaşma enerjisi 340, üçüncü iyonlaşma enerjisi 1860, dördüncü iyonlaşma enerjisi 2100. Şimdi birinci elektronu kopardıktan sonra yaklaşık 2 katlık bir enerjiyle ikinci elektronunu koparmış. Ama ondan sonra elektron koparmak için neredeyse 6 katlık bir fark oluşturmuş. Demek ki katman değişmiş. Demek ki son katmanında 2 elektron varmış. Yani Y 2A grubunda. Üçüncü yani Z taneciğine bakacak olursak. Birinci iyonlaşma enerjisi 90, ikinci iyonlaşma enerjisi 1140, üçüncü iyonlaşma enerjisi 1450, dördüncü iyonlaşma enerjisi 1740. Ve yine burada birinci iyonlaşma enerjisindeki sonraki aşırı artış son katmanında bir elektron olduğunu, bunun da 1A grubunda olduğunu bize gösterir. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bir noktaya değinmek istiyorum.
İyonlaşma enerjilerine bakılarak periyot bulunmaz. Ancak bize verilen ekstra bilgilerle periyotu bulabiliriz. Peki bu soruda sevgili arkadaşlar grupları bulduk. Yani gördüğünüz gibi 1A grubunda X ve Z tanecikleri vardır. Bunların periyotlarını yorumlayabilir miyiz? En azından hangisinin üstte hangisinin altta olduğunu söyleyebiliriz. Periyotlarını tam olarak bulamazsak da. Ama dediğim gibi verilebilecek ekstra bilgilerle bunları bulmamız mümkün tabii ki. Gruplarını bulduk. Şimdi X ve Z var. İkisi de 1A grubunda. Hangisi üstte, hangisi altta? Yani hangisinin periyodu daha büyük? Hemen bakacağımız şey birinci iyonlaşma enerjilerinin büyüklüğüdür. Bakalım hangisinden zor elektron koparılmış? Çünkü hangisinden zor elektron koparılmışsa onun çapı daha küçük olmalı. X taneciğini elektronunu koparmak için daha çok emek sarf edilmiş. 110. Demek ki X taneciğinin çapı daha küçük. O yüzden X yukarıda, Y aşağıda olmak durumundadır. Bu şekilde periyotlarını tam olarak bilemesek de ne konumda durduklarını bulabiliyoruz. İyonlaşma enerjisiyle ilgili vereceğimiz bilgiler bunlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.